Keşke giymeseydim.
Yani matah bir durum değil, bence tersi kötü bir durum.
Elbise 2016, kafan 1966.
Yani ben inanamadım.
Çuval giysen yakışır. Sen onu bile beceremezsin.
Hayatım abiye de böyle bangır bangır değil yani.
Bangır bangır bir abiye o.
Bence kesinlikle değil. Senin üzerindeki bangır bangır abiye.
Ben Yağmur'la konuşurken bunun neresi seni ilgilendiriyor?
Hiç mi görmediniz ya? Hiç mi görmediniz?
Elbiseleri neden iki beden küçük alıyorsun? Hiç anlayabilmiş değilim.
Hadi yavrum hadi gemiyi buraya yanaştır. Hadi, hadi gemiyi buraya yanaştır.
Benim gemim yük gemisi yalnız, o kadar hızlı gidemez.
Bu bedeni de yük gemisi taşır zaten. Yolcu gemisi olmaz.
Bilmiyorum, ben senin kıyafetini çok çocuksu buldum. Özellikle ruhuna hiç yakışmayan bir kıyafet.